Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkın'ın on dokuzuncu bölüm tanıtım videomuz geldi. on dokuzuncu bölüm fragmanı hemen sizlerle de bölüşmekteyim. Neler oluyor arkadaşlar? Ferit'in Seyran'la kavgası herkesi şok etti. Pelin'le Ferit eve gelirken Seyran onları görüp sinir krizi geçirdi. Neler baş veriyor? Şok olaylı görüntüler hemen sizlerle de bölüşmekteyim. Ferit'in evden kaçıp gitmesi, Seyran'ın haberi olması, Halis Ağa bunu öğreniyor. Neler baş veriyor diziden? Yepyeni olaylı görüntüleri sizlerle de bölüşmekteyim. Yeni videolar kaçırmadan izlemek için kanalıma abone olun. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler arkadaşlar.